Bakalım da. Ara.
Bir İl Emniyet Müdürlüğü'ne komiser yardımcısı olarak atandı. Bu ilde Emniyet Amirliği rütbesine kadar çeşitli birimlerde görevine terfi etti. bin dokuz yüz seksen altı yılında Eskişehir, doksan iki yılında Emniyet Müdür Yardımcısı oldu. Saygıdeğer konuklar, şehitlerimiz için dua okunacaktır, arz ederim.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la. Ya Rabbi, sen büyüksün, her şeye kadirsin. Bugün burada fitne ve ve onların nezdinde tüm şehitlerimizin şehadetini kabul eyle, arkadaş eyle. Şehitlerin efendisi Hazreti Hüseyin sallallahu aleyhi hiçbir zaman eksik etme ey Allah'ım. Yüce Rabbimiz, din, vatan, illa billahil aliyyil azim ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şehitlerimizin ruhu.